Geliyoruz yükselen oğlağa. Yükselen oğlak, öncelikle yükselen oğlağı görmüşken Plüton oğlak geçmiş olsun demek istiyorum. Bir on altı sene geçirdiler. Birinci evlerinden <laughs> tüm hayatları, tüm motivasyonları toptan dönüştü sanki, değil mi?
Evet.
Şimdi Plüton kova
İnsanlar kendilerine şöyle bir <laughs> aferin diye.
geçmiş olsun. Aynen. Ee, şimdi Plüton Oğlak onların ikinci evine giriyor. Artık değerleriyle ilgili maddi, manevi sahip olma e, algılarıyla ilgili diyelim. Sahip olma güdüleriyle ilgili hayatta toptan bir dönüşüm yaşayacakları, kafalarındakilerden çok özgürleşecekleri, yani bugüne kadar neyse oturttukları kafalarında artık onların bambaşka hale geleceği, değerli olanın dönüşeceği bir dönem. Bir yirmi yıl. Oradan başlayalım. Sonra geldik yükselen olan karşısı yengeç. Ee, ve Jüpiter ikizleri bu durumda altıncı evden alıyorlar. Günlük rutin, çalışma hayatı e, ve sağlık konularında Jüpiter atlattıkları bir dönem. Şimdi burada hani bir şekilde hani günlük rutinlerinde çok yoğun iletişimin olduğu zamanlar olabilir. Bilgiye boğuldukları, yeni yeni şeyler duydukları, yeni yeni insanlarla tanışıp hani çokça sözlü olarak iletişimde oldukları bir dönem olabilir burası. Ee, şimdi bu e, Satürn balık, Neptün balık onların üçüncü evinden. Neptün balık üçüncü evlerindeymiş. Yani dünya algıları, hayatı algılama şekilleri e, oldukça bulanıkmış gibi düşünebiliriz ve buradaki koça geçişle birlikte Satürn gelince işte iki bin yirmi üç Mart'ından bu yana Satürn gelince burası birazcık daha eğlenmiş ve daha gerçekçi bir şekilde bürünmüş. Hatta Satürn Koç, evet, yani Satürn onları biraz netleştirmiş algılarıyla ilgili.
Elle olmuş sanki, değil mi?
Şimdi Satürn Koç geldiğinde artık dördüncü evlerinde diyebiliriz ve e, Neptün'le birlikte <coughs> orası e, onların artık yuva olarak kabul ettikleri, köklendikleri, aile dedikleri ortamla ilgili yepyeni başlangıçlar getirecek gibi görünüyor. Ee, şimdi aklıma geldi. Aslında biz e, şimdi Satürn Koç, Neptün Koç diyoruz ama şimdi Jüpiter Koç dönemi geldi aklıma bir anda. Şimdi bu Satürn Koç, Neptün Koç ne getirecek? Burası biraz Jüpiter Koç dönemi olan iki bin yirmi iki e, ne diyelim ha, Temmuz'undan işte iki bin yirmi üç Haziran'a kadar ki dönem, Haziranlar arası diyelim hatta iki bin yirmi iki Haziran, iki bin yirmi üç Haziran. O dönemde aslında bir ön gösterim getirmiş olabilir. Orada bir şeyleri genişletti. Şimdi Satürn oraya gelip, Satürn Koç'a orayı toparlayacak. Genelde Jüpiter geliyor, dağıtıyor. Satürn geliyor, bunu toparlıyor. E, Neptün'le birlikte geldiğinde artık diyebiliriz ki biraz burada e, çok da göze görünmeyen şeyler, çok da fark edilemeyen. Şimdi Neptün büyük bir güç aslında. Suyun altındaki büyük güç gibi. Yani suyun hafızası var. Hafızada kalan bir şeylerle ilgili yepyeni başlangıçlar. Oğlaklar için mesela dördüncü evde aile, yuva, köklerle ilgili artık e, o geçmişten sıfırlandırabilir. Evet, geldik yükselen kovaya. Yükselen kova şu anda işte oğlan geçirdiği dönemi <laughs> şu anda da yükselen kova geçirmeye başlıyor. Yani Plüton'u birinci evinden alıyor. Şimdi artık tüm hayatla ilgili motivasyonlarının dönüşeceği bir döneme girdi diyebiliriz. Yani Plüton e, Kova ile birlikte yükselen Kova hem gücünü keşfedecek, gücünü keşfederken de artık onun işine yaramayan, çürümüş olan yanları, özellikle zihninde kendini sınırlandırdığı düşünceleri fark edecek ve bunlardan özgürleştikçe tüm hayatı aslında dönüşmeye başlayacak diyebiliriz. E, Plüton Kova'nın e, tepe noktası Akrep ve bunun tam karşıtı olan e, Boğa da onun dördüncü evine düşüyor. <clears throat> Yani orada neyi görüyoruz? Uranüs'ü görüyoruz. Uranüs ona ne yapmış olabilir? Bu geçen yedi yılda diye baktığımızda, yani iki bin on sekizden önceki iki bin on sekiz itibariyle e, yedi yıldan bahsediyoruz. Burada ona ev değişikliği, aileyle ilgili değişen koşulları, belki aileye olan güvenini, ailenin maddi tarafına olan güvenini e, değiştirmek durumunda kalmış olabilir. E, güven algısı tamamen e, aile yapısına göreydi belki.
Hmm.
Hayatta konforlu ve güvenli hissettiği alandı. Ama buralarda değişikliğe götürdü tabii Plüton, e, pardon, yükselen kovayı. Şimdi e, Jüpiter ikizleri beşinci evinden alıyor. Yükselen kovalar aslında kendi bilgi ve becerilerini keşfediyor olabilirler yani bu dönemde. Bunlarla ilgili de hobileriyle ilgili yeteneklerin olduğu alanlarla ilgili eğitimler alıyor olabilirler. E, bu dönem onlar için önemli bir yatırım bunu yapıyorlarsa. Tabii burada çocuklar konusu, aşk ve sevgiyle ilgili konularda yani hayattan keyif aldıkları ve kalplerine göre yaşadıkları alan olduğu için, kalpleriyle bağlantı alanı olduğu için beşinci ev, Jüpiter orada aslında bir takım bilgiler getiriyor.
yükselen kovalara. Yani bir şeyler duyuyorlar, oraya yöneliyorlar, onunla ilgili eğitim alıyorlar, bilgi sahibi oluyorlar. Burada bir şey, bir şeyler büyüdükçe aslında onları Jüpiter Yengeç'te e, altıncı evlerine geçmiş olan Jüpiter'le birlikte belki e, günlük rutinlerini değiştirecek, çalışma hayatlarını değiştirecek, kendilerine ait hissettikleri alana doğru götürecekleri önemli bilgilere sahip oluyorlar diyebiliriz burada.
Peki bu Jüpiter'in girdiği ev hani genellikle genişlediğini e, varsaydığımız için e, önümüzdeki dönem hep e, kovalara şöyle bir şey denilmiş olabilir.
E, koç alanına
Çocuk sahibi olabilirsiniz. Hani Jüpiter'in varlığından ötürü, değil mi?
denilmiş olabilir kesinlikle.
Hı hı.
Yani e, çocuk sahibi olmuş da olabilirler veya çocuk sahibi olma kararı almış olabilirler gibi.
Hı hı.
E, bir takım şeyler de var. Şimdi ikizler olduğu için <laughs> belki ikizleri olan yükselen kovalar bile olmuştur. Belki e, işte teknolojiyi de kullanarak bu şekilde çocuk sahibi olmak gibi bir fikirleri de oluşmuş olabilir.
Hı.
Çünkü buraya aslında Uranüs girecek. E, Uranüs de e, bir nevi teknolojiyle de alakası olan e, modern yöntemleri de kullanabilecek bir yapı olduğu için belki Uranüs ikizlerle birlikte e, şimdi Jüpiter ikizlerdeyken Uranüs ikizlere ilk geçişini yapıyor. Öyle değil mi?
Evet. Hı hı.
Ve orada işte yeni yöntemler denenmesiyle ilgili fikirler vermiş olabilir bu dönem onlara. E, şimdi altıncı evlerinde yengeç olduğunu düşünürsek, yengeçin aile, büyüme, beslemeyle alakası olduğundan dolayı evet yani e, bir takım e, yükselen kovalara çocuk ve ondan sonraki dönemde de işte gelecek e, yeni uğraşlar, yeni gündelik uğraşlarla besleme, büyütme, annelik gibi şeyler olabilir. Tabii ki hani bu bir kısmı için geçerli. E, ama daha çok bunu şöyle özetleyelim. Şu dönemde kendi yeteneklerine, bilgi düzeyinde yatırım yapan yükselen kovalar aslında kendilerini daha ait hissettikleri alanlarda çalışıyor, günlük rutinlerini gerçekleştiriyor, günlük hayatlarını da ona göre düzenliyor hale gelebilirler diyebiliriz. Ee, Balık Başak aksındaki tutulmaları e, sekiz ve ikinci ev alanlarında alıyorlar. Onların ikinci evi balık. Yani kuzey ay düğümü de balık olduğuna göre hiç bilmedikleri, hiç farkında olmadıkları kaynaklardan gelirler elde etmek veya e, çok akışında gelişen bir şekilde e, değerleriyle ilgili yeni kazanç kapılarının açılması şeklinde e, bir şeyler zaten Satürn balıkta gündeme gelmiş olabilir. Yani iki bin yirmi üç Mart'ından bu yana e, yeni bir yapı kurmak, e, kendi kazançlarıyla ilgili, maddi manevi değerleriyle ilgili yeni yapılar kurma fikrinde olabilirler.
Zaten e, Neptün Koç'a geçtiğinde, Satürn de Koç'a geçtiğinde onların dünyayı algılama şekilleri sıfırlanacak diyebiliriz burada. E, çok daha kendilerine göre kendi yollarını seçmelerine yardımcı olacak. Çünkü e, orada değerlerindeki sınırsızlığı fark ettirdi. Bu geçen işte Neptün balık, ondan sonra Satürn balık, şimdi e, tutulmaların başladığı balık alanı. Orada kendilerine sınır koymamayı öğrendiklerinde aslında değer yaratma potansiyelleri olarak, çünkü yükselen kovalar özgün yapılar, kendi e, bireyselliklerinden yola çıktıklarında o sınırsızlıkla birlikte her yerden, bana her yerden gelir. Yeter ki ben kendi değerimi güçlendireyimi oluşturduklarında aslında başkalarına bağımlı olmadan kendilerine gelen değerleri ve sıfırlanan bakış açılarını hayata karşı daha cesur, daha hareket odaklı yapılarını keşfedecekler. Belki girişimci girişimciliklerini keşfedecekler gibi düşünebiliriz. Ne demek?
Zaten onları bir girişimci gibi hayal ediyorum. Yükselen kovaları.
Aslında tabii yani hayata bakış açılarında o girişimci yapı var. Çünkü üçüncü ev zihin yapıları onların öyle. Yani kendilerindeki işte bu tarafı keşfetmeleri, özgünlüklerini, kendilerini sınırladıkları o alanları, Plüton da onun için birinci evde. Yani kendini kendi sınırlarından, zihinsel sınırlarından kurtardıkça kendi e, tek başınalığından ilerlemeyi öğreneceksin diyor onların haritası. Ve geldik balığa. Peki yükselen balıklar neler yaşayacak olabilir? Şimdi yükselen balığın da birinci evinden bir Neptün on iki yıldır değil mi? on bir on iki yıldır, iki bin on birden beri daha doğrusu e, geçiyor. Yani onların e, hayatla ilgili sularını bulandırdı. Yani ben ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, ne yöne. E, bu kişiler sanatçıysa çok iyi gelmiş olabilir. Çok ilham dolu zamanlar, kendi derinliklerine dalarak ama e, mesela bir sanat alanında değillerse, daha farklı yapılardılarsa, daha farklı alanlarda faaliyet gösteriyorlarsa onlarda bir belirsizlik, bir sis perdesi olmuş olabilir. Ta ki Satürn balığa geçene kadar, işte iki bin yirmi üç Mart'ından bu yana Satürn onları daha çok netleştirdi. Bu alana geçerek ne istedikleri, bunu nasıl bir yapıda devam ettirmek istedikleri, artık o kemik yapıyı bulmalarıyla ilgili. E, şimdi Koç'a geçtiğinde Neptün'de, e, Satürn'de onların ikinci evi, yani para kazançları, kendi değerlerinden değer elde etme gibi doğuştan getirdikleri, sahip oldukları şeyleri artık paraya çevirme konusunda bir sıfırlanma yaşayacaklar. Yepyeni başlangıçlar, belki bir girişimde bulunacaklar. Bugüne kadarki işte sanatçıysa portföyünden veya kendine yeni E, daha atılım gösterecekleri diyelim. Koç'ta çünkü cesaretle atılmak da var. E, o cesareti bulacaklar artık diyebiliriz. Şimdi Uranüs onların üçüncü evinden geçti. Yani yaşamla, yaşama olan e, bakış açıları, algıları burayı tamamen değiştirdi. E, onların parayla ilgili, maddiyatla ilgili bakış açılarını da değiştirdi. Değiştirmek durumunda kaldılar. E, ve şu anda Jüpiter ikizleri dördüncü evlerinden alıyorlar. Yani yer değişikliği, ev değişikliği, aileyle ilgili bağlarda e, değişiklik, bir, e, bir şeyler yapmak istiyorlar ama Jüpiter ikizler çok karar aşaması, karar vermiyor. Neden? Çünkü ikizlerde iki uçlulukta olduğu için zaten Jüpiter ikizler karar alma zamanı değil. Burayı böyle düşünebiliriz.
Hmm.
Ama çok fikir var. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, oraya mı taşınsam, buraya mı gitsem? Ama bir hareket etmek istedikleri gerçek, gerçekten. Ee, şimdi bu hareketi işte o koçtaki gezegen geçişleri, Neptün ve Satürn daha sağlam bir hale getirebilir. Zaten Uranüs de ikizlere geçeceği için o dönemlerde daha farklı düşünmeye başlayacaklar. Yani bu son yedi yılda düşündüklerinden daha farklı düşünmeye başlayacaklar gibi de algılayabiliriz burayı, evle ilgili, yerleşim alanı ile ilgili. Yuva olarak belirlenecek yerle ilgili konuları ve aileyle ilgili konuları da diyebiliriz buraya. Çok daha e, farklı bakış açıları getirecektir diye düşünüyorum. E, aynı zamanda Plüton'u on ikinci evlerinden aldıklarını da e, söylemek durumundayım. Tabii onlar için e, kendilerini çözdükleri yepyeni bir yirmi yıl başlıyor. Plüton orada e, artık geriye attıkları ne varsa burayla ilgili önce kendi düşünsel sınırlarını gösterecek, sonra onlardan özgürleştirecek bir takım olaylar getirecektir e, diye düşünüyorum burada.
İçsel çöp kutusunu gösterecek ve boşaltmakta yardımcı olacak gibi.
Evet, kesinlikle. Aynen.
Bu arada yine demem gerekiyor bunu.
Çok doğru söyledin.
Hafta sonu çok sevdiğim bir yükselen balıkla bir aradaydım ve evet, ev ile ilgili artık eskisi gibi düşünmediğini belirtti ve bu çok manidar gerçekten.
Hı.
Yani herkes <laughs> böyle bir e, yorumu dinlerken gerçekten tanıdığımız herkesi düşünmemiz gerekiyor bence. Kişilerin geçmiş yolları, geçtikleri sınavları vesaire, kişilerin verdiği tepkiler bile daha anlaşılır oluyor.
Evet. Kesinlikle öyle. Çünkü astrolojinin aslında temel kullanım şeklinin bu olduğuna inanıyorum. Ben de sen de. Yani biz asla ne olacağını bilemeyiz. Yani bunu e, bilme gibi bir kaygıya düşmemeliyiz. Ancak astroloji bize çok güzel e, fener görevi görüyor. Yani ben bugün hangi konularla mücadele ediyorum? Hangi konular benim gündemim? Neden? Çünkü transiti oradan alıyorum. E, bir gezegen hangi bölgeme geliyorsa ben de onunla ilgili konular getiriyor. O zaman ben bunun gereğini yapayım diye düşünmek anlamında astrolojiyi kullandığımızda bize yol gösterici bir özelliği var. O yüzden de e, konular pek de şaşmıyor. Ama haritalar eşsiz olduğu için, yani kişisel harita kişinin parmak izi kadar eşsiz bir yapı olduğu için kişi özelinde bambaşka değerlendirmek gerekiyor. Bu yaptıklarımız bizim genel yorumlar ama konular mutlaka bir şekilde denk düşüyordur diye düşünüyorum ben de. Evet Denizciğim, on iki burcu tamamladık.
Zodyağımızı döndük. Geldik gördük ki çat iki bin yirmi beş ve yeni bir aksla başlayacağız.
Evet,
Yani bu yeni aks, şimdi sen konuşurken şunu fark ettim.
aynen.
Aslında bütün burçlara dediğin bir şey vardı. O da akslarla ilgili.
Hı hı.
Bazı hayatımızın bazı alanlarında artık bizim böyle hmm, çok elimizde olmayan şeyler <laughs> var olduğunu gösterileceğini e, belirttin.
Balık.
Bazı yerlerde kontrolü artık yani birazcık o ipleri tutmanın bir anlamı olmadığını bazı alanlarda e, anlattın.
Hı hı.
Onun için belki bu akslarla ilgili bir şey söylemek istersen diye sana bir alan açıyorum.
Mesela şöyle bir şey söyleyebiliriz tabii. Ee, şimdi balık başak aksı diyoruz. Ee, kuzey ay düğümü, yani bize yenilikleri getirecek olan alan balık. Ee, güney ay düğümü, yani bizde zaten mevcut halde bulunan, hep yapmaya alışkın olduğumuz, sürekli tekrara düştüğümüz alanlar olan güney ay düğümü başak alanından bahsediyoruz. Yani bizim e, burayı mesela şöyle düşünebiliriz. Bugüne kadar ne yapmaya alışkınsak, neyi tekrar eden bir süreçte yapıyorsak, tekrarlı bir biçimde, oralardansa kontrol edemeyeceğimiz şekilde başka şeylere de yönelebileceğimizi ve yenilik olarak gördüğümüzün aslında bizim önümüze gelen şey olduğunu düşünerek hareket etmek. Direnmememiz gerekiyor. Yani bildiğim e, benim için daha iyidir demek yerine bilinmeyene de şans tanımak. Bunu gönüllü yaptığımızda sorun çıkmayacak ama buna gönlümüz olmadığında, yani Güney Ay düğümü Başak tarafında direndiğimizde, ben bildiğimi okumaya devam edeceğim, hani benim bildiğim Y'dir diye düşündüğümüzde aslında oralardan zorluklar gelebileceğini söyleyebiliriz. Zaten bu aksın başladığında Jüpiter ikizlerde ve Jüpiter buraya kare veriyor. Artı bir şey daha var. Bu tutulma aksının bir önemi daha var. Ee, o da Satürn'ü yanına almış olması. Şimdi Satürn ve Jüpiter gibi önemli gezegenleri yanına alan tutulmalar bizim hayatlarımızda önemli zaman dilimlerini gösteriyor. Bunu örnek olarak iki bin on altıyı verebiliriz. iki bin on altı yılındaki o balık başak aksındaki tutulmalar, ki o sefer akslar tersti. Yani Kuzey Ay düğümü Başak'taydı, Güney Ay düğümü Balık'taydı. Yanına Jüpiter'i almıştı. Kuzey Ay düğümü Başak ve Jüpiter'le birlikte çoğumuzun, çoğunlukla hepimizin <laughs> hayatında iki bin on altının çok önemli bir sene olduğunu Biliyoruz yani senin, benim ve duyduğumuz birçok hayatta. Çünkü nedeni yanında Jüpiter olmasıydı. E işte bu tutulmalarda da yanında Satürn var. Evet, belli bir süre var. Yani ne zamana kadar? iki bin yirmi beşin ilk altı ayı Satürn orada. Buradan şunu çıkarabiliriz. iki bin yirmi beşin ilk altı ayı bizim için e, hizaya getirici, e, daha ciddiye alınması gereken e, ve bir yapı kurdurucu nitelikte olacak diyebiliriz. E, ve bu ilk altı ayda bir de bu akslara Jüpiter'in kare olduğunu da düşünürsek. Yani zorlayıcı, dürten bir şekilde bizi büyümeye iten, mutlaka es geçemeyeceğimiz bir şeyden de bahsediyor oluyoruz burada. O yüzden iki bin yirmi beş dediğimizde mutlaka Haziran ayına kadarki süreci e, çok fazla direnmeden yeniliklere ve bilinmeyene de e, işbirliğiyle oraya doğru gitmeye gönüllü olarak gelenin en iyisi, en hayırlısı olduğunu düşünerek elimizden gelmeyeni, planladığımızın dışında olanın aslında bize yepyeni kapılar açtığını e, düşünerek hareket etmeliyiz şeklinde özetleyebiliriz. Peki ondan sonra ne olacak? E, Satürn Koç'a geçecek Haziran'dan itibaren ve Jüpiter de Yengeç'e geçecek. Yani Balık Başak aksı devam ediyor olacak ve Jüpiter Yengeç'le birlikte bu alana üçgen akışta, yani hiç fark edemediğimiz şekilde hayatlarımızda bir anda büyümeler getireceği bir döneme girmiş olacağız. O yüzden şu andaki durumu yeğlemek lazım. En azından bizi uyarıyor, kendini gösteriyor. Canlıyız. Yani canlı e, bakabiliyoruz olaya. Ama orada biraz uykuda geçirebiliriz. Yani bir anda hayatımızda beliren bir takım şeyler, duygusal durumlar olabilir, aileyle ilgili konular olabilir. Haziran'dan sonrasını söylüyorum.
Hı hı.
İşte o yüzden direnmeden yapılması gerekenleri, düşünülmesi gerekenleri, eğitim alınması gerekiyorsa eğitimi, bilgiyi, bütün donanımı sağlayıp Jüpiter Yengeç döneminde artık birazcık daha e, temkinli olabilmeyi sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, şimdi Satürn Koç'un geçtiği alan da bundan önceki bir buçuk yılı aslında biraz vurgulayacak. O da nedir? İşte iki bin yirmi üç Temmuz'undan iki bin yirmi beş Ocak sonuna kadar ki e, Koç terazi tutulma aksıyla ilgili orada artık sıfırlanmaları Satürn bize gösterecek.
Evet.
Mesela ne diyebiliriz? Şimdi bu terazi ilişkiler, e, Koç da tek başına olmak.
Bildiğini okumak ya.
Hı hı.
Mesela şöyle örneklendirelim. Eğer biz geçen bu bir buçuk senede arındırmamız gereken ilişkilerden arındıysak, o toksik olanlardan, kendimizle olan ilişkiyi düzenlediysek, e, ben diyebilmeyi hayatımıza getirdiysek, önceliği kendimize verip karşı tarafla da bu şekilde dengede olabilmeyi öğrendiysek, Satürn Koç bununla ilgili yepyeni yapılar kurduracak.
Hı.
Yani belki e, biten ilişkiler vardı, artık evliliğe gidecek ilişkiler kurulabilir. E, işte kendinle olan ilişkini düzenledin. Sen gidip e, kendin ben diyebildiğin için hayatta kendi şirketini kurabilirsin mesela artık. Çünkü kendini tanıyorsun. Kendi işini yapabilirsin. Artık sorumluluk al diyor. Ben demenin sorumluluğunu al diyecek yani Satürn bize orada. E, Neptün de var. Belki hayallerine git diyecek. Hayallerine doğru destekleneceksin. Şimdi Neptün balıkta olay birazcık daha farklıydı. Çünkü e, balık modern yöneticilerinden biri Neptün ve yöneticilik e, birazcık daha ağır geçiyor. Çünkü orada onu kontrol eden başka bir yapı yok. Yani Neptün kendi kendine o bizi suyun altına basıp bizi bir bilinmezliğin içinde hissettirdi zaten. Hepimizin kendi işte haritalarına göre alanlarda. Ama şu anda Koç gibi bir ateş elementinde olan ve hareket odaklı, cesur bir yapıda olan Neptün, Mars yönetiminde bir Neptün artık burada e, hayallerin için o ateşi yak diyor olabilir.
Bir de görünür oluyor gibi.
Artık sıfırla.
Suyun altından çıkıyor, gösteriyor kendini.
Evet. Evet evet, yani daha az su altında hissedeceğiz. Tabii Neptün suyun altındaki güç ama yani hani yapı olarak e, suyla bir bağlantısı var ama işin içine ateş girdiğinde şimdi o yaşam ateşini söndürecek mi yoksa yaşam ateşine sahip çıkıp oradan hayallerine doğru yürüyebilecek misin?
Evet.
İşte iyi ki Satürn balı, e, Koç da yanında bize o e, onu ciddiye alırsak, ona ne yapılması gerekiyor sorumluluğuyla bakarsak hareket imkanı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Vay Neptün vay.
Ya bu e, şeyi de tekrar konuşalım. Oğlak'ta konuştuğumuz e, kısmı. Şimdi e, Satürn Koç, Neptün Koç hangi yakın döneme işaret ediyor diye düşünürsek Jüpiter Koç dönemini. Yani iki bin yirmi iki Haziran'dan iki bin yirmi üç Haziran'ına kadar olan dönemde Jüpiter Koç vardı gökyüzünde. O dönemde Jüpiter'in dağıttığı alanları Satürn Koç iki bin yirmi beş Haziran'dan itibaren toparlayacak diye düşünebiliriz.
Böyle bakınca döngülere gerçekten e, o çok yani yumuşak e, ve iyimser olarak olan Jüpiter'i bambaşka gözle görüyoruz ve o sert, işte eli sopalı, eli maşalı Satürn'ü bambaşka görebiliyoruz. Yani onların ikisinin el birliğinin önemini de görüyoruz aynı zamanda. E, biri dağıtıyor, dağıtmasının sebebi de öbürünün gelip daha iyi, daha sağlam bir şey kurabilmesi gibi oluyor eğer işbirliği yaparsak.
Yani aslında zaten e, Jüpiter'in olduğu alanlarda e, bir meşgul edilme, çok dağılma. Mesela şu an Jüpiter ikizler. O kadar çok bilgi var ki, o kadar çok eğitim alanı var ki. Vakit de kaybediyor olabiliriz. Dolandırılıyor da olabiliriz. E, paramız boşa gidebilir, vaktimiz boşa gidebilir. Kafamızı boş şeylerle de dolduruyor olabiliriz. Tam tersi daha iyi şeylerle de. Şimdi Jüpiter'in olduğu yerde hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu bilmiyoruz. Çünkü bolluk <laughs> var. Her şeyden çok bol. Şimdi bolluğun e, biliyorsun her zaman iyi olmadığını biliyoruz. Ama Satürn öyle değil. Yani Satürn geldiği yerde bu bu diyor. Bunun kuralı bu. Sorumluluğunu al. Bizi sıkıştırıyor gibi hissetmemizin nedeni de bu. Aslında kendi bizim dağılmışlıklarımızı toparlıyor. Şu an Jüpiter ve Satürn iyi ki kareler. Yoksa bu bilgi yoğunluğunda biz bu kadar seçici olamayabilirdik gerçekten. Mesela Mars'ın ikizlerde retro yaptığı uzun bir dönem vardı iki bin yirmi iki sonunda, iki bin yirmi üç başında kapsayan. E şimdi Jüpiter ikizler o döneme de vurgu yapıyor. Yani şöyle diyebiliriz, iki bin yirmi iki son üç ayı artı iki bin yirmi üç ilk iki ayı gibi düşünürsek ortalama, o dönemde ne olduysa bugün Jüpiter onları büyütüyor. Yani bunlar bütün e, transitler birbirine pas atarak geçiyor. Böyle okuduğumuzda bu bir örüntü ve hiçbir şey yoktan var olmadı. Hep kendini göstere göstere geldi. İşte bütün olay biz bu gelenlere nasıl tepki gösteriyoruz? Kendimizi nasıl konumlandırıp nasıl bir e, yolda yürümeyi tercih ediyoruz? Biz bunları o yüzden anlatıyoruz aslında. Yani başınıza e, birdenbire bir şey düşmeyecek. İşte konular bu ve bunlarla ilgili gereğini yapma zamanı ve hepsinin bir zamanlaması var. Kaçırılan fırsatları da mesela tekrar tekrar önümüze getiren bir e, döngüde yaşıyoruz aslında. Biz astrolojiyle hayatın matematiğini anlamaya çalışıyoruz. Aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce anlatıyoruz. Diyelim. <laughs> İşte iki bin yirmi beş.
Aynı zamanda çok güzel ve değişik bir sudoku çözmek gibi oluyor.
Evet, değil mi?
Evet,
Düşünsel bir jimnastik gibi böyle ondan ona, ondan ona ne olabilir? Aslında burada amacımız gelecekte ne olacağını anlamak değil. Sadece günümüzü daha rahat yaşamak. Yani bizim astrolojiyi kullanma sebebimiz bu. Asla işte bir bir ay sonra başıma ne gelecek, o, o evi alabilecek miyim, bu kişiyle tanışabilecek miyim? Böyle bir şey yok. Bunların hepsi zaten e, kadersel olarak yaşanması gereken, hiç sekmiyor ve yaşanıyor. Önemli olan biz neyi, neye hazırlanıyoruz onu anlamak ve kendimizle olan ilişkimizi düzenlemek en temeli. Biz bunu bunun için yapıyoruz, değil mi Denizciğim?
aynen öyle Burcucuğum. Böylelikle diyoruz ki mutlu seneler bu sene herkese ne getirsin?
Evet.
En baştan neşe
Herkese gönlündeki ne varsa onu getirsin diyelim.
daha güzel olur. Evet, ben hep neşeden yürüyorum.
İyi yapıyorsun.
<laughs>
Neşe getirsin en başta. Keyif getirsin ve e, kalbimize hazır Mars Aslan Retrosu'ndayken kalbimize uygun ne varsa onu getirsin. Kalbimize uygun ne e, yoksa <laughs> onu da götürsün diyelim. En güzeli bu olacak galiba. iki bin yirmi beş herkese sağlık, huzur ve mutluluk getirsin.
<laughs> O zaman öpüyorum seni. Bye bye.
Ben de seni. Bye bye.